Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. 8 Eylül 2025 günlerden pazartesi. Yasal uyarımızı bir yapalım. Al sat tut ve yatırım tavsiyesi vermiyoruz. İyi niyetle bilgi paylaşımı yapıyoruz. Şimdi borsamıza geçmeden önce bugün maalesef iki tane şehitimiz oldu. İki polisimiz şehit edildi. Başımız sağ olsun, ülkemizin başı sağ olsun diyorum. Çok çok üzülüyorum. Çok çok üzgün bir gün benim için. Herkes için tabii ki. Her vatan evladı için. Yani çok saçma sapan günlerden geçiyoruz. Ya neden böyle oluyor? Hiç anlamış değilim yani. Neden bir rahat bir yaşayamıyoruz? Ne bileyim ya. Ne diyeceğimi şaşırıyorum. Şimdi hiçbir tarafı da kırmak istemiyorum. Çok çok tuhaf günlerden geçiyoruz. Ne diyelim? Biz de şimdi videoda aslında çok teknik, temel, çok fazla konuşulacak bir şey yok aslında. Böyle bir ortamda. Dün akşam bayağı bir karışmış ortalık. Bugün öyle. Ama tabii ki sevenlerimiz var, izleyenlerimiz var. Hem destek amaçlı hem de bir muhabbet amaçlı bir video çekelim dedik. Tabii ki yorum bekleyenler var. İnsanların burada yatırım var. Çok güzel 2 aydır gidiyorduk bakın. Borsamız çok çok güzel. 2 ay derken 1,5 aydır gidiyoruz. 1,5 aydır gidiyoruz ama işte maalesef birkaç gündür böyle bir olay yaşadık. Ne diyeyim ya? Ne diyeyim ya? Diyecek çok bir şey yok. Biz gene analizimizi yapalım. Çünkü insanların yatırımları var. Ne yapalım yani? Komple herkes altına mı girsin? Altın mı yatırım mı yapalım? Altında bir yatırım değil. Şimdi borsacı adam, borsadan anlayan insanlar, borsada yatırımı olan insanlar da başka bir yere çok bir yatırım yapmaz ki yani. Yapılmaz. Tabii ki altın hiç olmadığı kadar belki 50 senede işte hiç olmadığı kadar son 2 senede arttı. Ne konuşayım yani, ne diyeyim yani. Bugün gene VIP grubumuzda gene tavanımız vardı. Ama insan çok sevinemiyor yani. Şimdi mesela borsa eksi açmış bugün. Bakın açılışa bak. Eksi 2,5. Şuradan açtı 10.570. Eksi 2, eksi 2,5 değil, eksi 1,5 gibi açtı. Sonra eksi 2 civarında kapadı. Şöyle saatlikte bir bakalım neler olmuş. Aşağı doğru çok bir hacimsiz bir saat 12'de alım olmuş biraz. Bir de son saatlerde bakın biraz alım olmuş. MACD değil pardon. RSI yukarı dönmek istiyor saatlikte baktığımızda. Şimdi genel borsa temel tarafına baktığımız zaman işin 2 senedir zaten ciddi şekilde yükselmeyen, yatırımcısını bezdiren bir borsamız var. Ama faiz indirimleriyle gelmesiyle beraber artık önümüzün açık olduğunu düşünüyorduk. Tabii ki böyle bir olay yaşandı ama bundan sonra 11'inde ayın 3 gün sonra da faiz açıklaması var muhtemel. Orada da gene faizler düşecek ve borsa gene normal şartlarda hani temel tarafta yükselmesi gerekiyor. Tabii ki 2 senedir de kazandırmadığı için çok çok güzel gene gitmesi gerekiyor. Benim yorumum böyle. İnşallah bu olaylar da Durulur ve CHP tarafı, AKP tarafı neyse durulur da borsa yatırımcısı insanlar para kazanır. Zaten herkes geçim derdiyle zorlanıyor. Şu an gerçekten ekonomik anlamda ülkemiz zor durumda, kötü durumda da diyebiliriz yani. Şimdi bu BIST 100'e baktığımızda dediğim gibi biraz hızlı şekilde, gapli şekilde aşağı düştü. Bir de yan kağıtlara bakalım. Bu grafiği unutmayın. Bizim olayımız zaten yan kağıtlar. Yan kağıtlar ilk defa ne zaman altında kapanış yapmış? Haziran'dan beri, Haziran 19'undan beri 20 günlüğün altında ilk defa kapanış yapmış. Tabii ki olabilir ama BIST 100 gibi değil. Yan kağıtlar bizim olayımız. Küçük sermayeli şirketler. O yüzden daha iyi kazanıyoruz. BIST 100'e göre daha iyi kazanıyoruz diyebiliriz. Şimdi Ekiz bize uyan şirketler gene tavan olmuş. Ekiz de bize uyuyor. Ekiz ya. Bugün tavan. Şöyle bir inceleyelim. Bakın tarihi zirvesini üstünde kapanış yapmış. Bu kötü günde, şimdi bu kötü günde biraz sol tarafa bakıyorum ama şu kötü günde iyi hisseleri de biraz incelemek lazım. Burada hacim gene artıyor. Kötü günde iyi hisseler olursa iyi günde ne olur? İyi günde daha iyi olması lazım. Şu an temel mantığa baktığımız zaman daha iyi olması lazım. Marshall. Marshall da iyi bilanço getirmişti şu bölgede ama gitmemişti. Bakın şimdi muhtemelen şurayı da kırmış. 1960 şu bölge direnç olmuş. Direncin üstüne atmış ama bugün hacimli de gitmiş. Bugün kötü günde böyle oluyorsa Marshall'da herhalde artık tahtacı Marshall'ı götürecek. Samat'a bakalım. Saray Matbaacılık ve müthiş alım yerinde düşecek. Tepki verecek. Bence müthiş alım yerinde. Ama bir inceleyelim şöyle. Buraya bastığımızda, Fintabes'e bastığımızda bakın gene Tera Portföy birinci serbest fon var. En başta o aranmış. Sonra DPI Atlas Portföy serbest fon. Bu da bu şirkette çok aranmış. Şirket diyorum işte her neyse. Vişne Maden. Vişne Maden'i Instagram'ımda burada paylaştım. Bakın. Vişne Maden ve PKY. Vişne Maden TLY portföyü, yani buradaki en çok kazandıran fon. Vişne Madeni ağırlığı %41 oranında elinde taşıyor. PKY'de %13. Yani bu şirketleri de ben muhtemelen götürecek yazmıştık. O da muhtemelen götürecek. Şimdi Samat düşeni kırıyor. Hacimli mi kırıyor? Hacimli kırıyor. Kötü günde tavan mı? Tavan. O yüzden şirketin yukarıya gitmesi çok çok muhtemel görüyorum. Samat'a buradan bir bakalım. Çok kısa bakalım. Çok kafanızı ağrıtmayalım. Oldu mu? Olmadı herhalde. Bir daha yazalım bakalım. Samat. Samat'ın son dönem bilançoya bir bakalım şöyle. Son dönem bilançosu evet güzel gelmiş. Güzel gelmiş. Öz kaynakları %13 artmış ve kar durumu da güzel Samat. Şöyle bir iş yatırımdan bakalım çok kısa.
Samat bize uyuyor. Böyle kötü günde tavan olması tabii ki iyi günde neler olacak anlamını taşıyor. Şimdi Samat'a bakarken burada Vişne Maden'e de bakacağım. Vişne Maden. Vişne Maden çok sorusu geliyor. Hocam baktım, gittim, ettim. Bizi destek amaçlı onu Vişne Maden'i bir analiz edelim. O da Tera yatırım. Bakın düşen kırılıyor. 1. 20 günlüğün üstünde 2. Hacim var 3. RSI 50'nin üstünde 4. MACD de kesmek üzere 4.5 diyorum, onu tam demiyorum. 4.5 tane olumlu teknik olarak parite var. TR'de 1.8. Şirket Ankara'da 36 milyon sermaye. Bize uyuyor. Sermaye düşük. Ama burada net karı zayıf gözüküyor. Yani zarar gözüküyor. Öz kaynakları yalnız güzel artmış. Zarar olsa bile öz kaynak en önemli durum. Öz kaynak. Öz kaynak artma, halka açıklık oranı biraz fazla. O biraz itici. Ama şirket burada baktığın zaman ucuz. Ucuz ve şirket düşen de kırılıyor kötü günde. Eğer denenebilir diye düşünüyorum. Düşüncem bu. 20'lerde stop. 20 olunca şirketi sat. Ama üstü denenebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, iyi niyetli bilgi paylaşımı. Ingram bilişimi geçen söylemiştik. Bu şirket bize uyuyor. Halka açıklık oranı yüzde sadece 8. Bize uyuyor dedik. Bu şirket gitti mi? Gidebilir dedik. O da yüzümüzü kara çıkartmıyor, gidiyor. Ha, zarar açıklamış, onu söylüyorum yani. Şirketin bakın. Söyledim zaten geçen. Şirket zarar açıklamış ama artık tahtacı burada da para kazanmak istiyor. Söyleyeyim. Bakın çok ciddi zarar var. Çok kötü bir bilanço getirmiş ama tahtacı diyor ki artık ben artık para kazanacağım diyor. Döktüm, dökeceğimi döktüm diyor. Bilançoyu da kötü getirdim diyor. Artık para kazanayım diyor. Işıklar Plastik. Ya bu şirket Işık Plastik. Şimdi Işık Plastik çok çok gidiyor. Hala da gidiyor. Nasıl bir iş ben anlamıyorum ya. Burayı da kırmış. Kötü günde 7'nin üstüne de atmış. Gidiyor. TR Hol. TR Hol Dagi TR'yi almıştı. TR diyorum. TR Holding Dagi'yi almıştı. Ve şirket kaç gün sonra tavan tavan gitti. Sonra aşağı vurdu. Bugün gene tavan. Hacim de fena değil. Şirket yoluna devam edecek gözüküyor. TR Hol'de bir bozulma gözükmüyor şu an. Eukyo'ya bakalım. Eukyo o da bize uyan küçük sermaye şirketi o. Teknik bağırıyor resmen. Teknik gerçekten müthiş. Bakın. 1, 2, 3, 4. 4'ü de yukarı. Düşen kırılıyor. 20 günlüğün üstü. O bayağı bize de uyan şirket. Küçük sermaye Eukyo.
Eukyo son dönemde ciddi zarar var. Öz kaynakları düşmüş şirketin. Baya baya şu anki durum kötü ama bak işte diyorum ya, kötü mötü şirket götüren götürüyor. Şimdi küçük sermayeli şirketleri tanıttığımız için, değişik bir vizyon ortaya koyduğumuz için kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Aynı zamanda videolara küçük de olsa bir yorum yazarsanız veya şöyle bir yorum bile koysanız bize çok çok faydalı. Bizim kanalımızın gelişmesi açısından çok faydalı. Abone sayımız çok çok güzel gidiyor. Yeni kanal olmamıza rağmen, yani diğer büyük kanallara göre yeni olmamıza rağmen 10.000'e doğru yolculuğumuz başladı. İnşallah gidecek. Pınar Süt gene bize uyuyan şirket. Gıpta, ya Gıpta kötü olması lazım artık. Çok bakın bilanço çok güzel geldi. Ama biraz düşmesi lazım diyoruz ama şirket düşmüyor da. Baya baya iyi gidiyor. Şimdi o açılırken şöyle bir konuyu şey yapalım. Ya şimdi biz ne yapalım hocam diye düşünürsek olursak eğer. Şimdi bugün atıyorum bir hisse aldın zaten geçen hafta. Diyelim ki zararda %3-5 zararda bekliyorsun işte bu hafta yükselir diye. Pazar akşamı ciddi bir olay çıkıyor. Ve pazartesi eksi 2, eksi 3, eksi 4 açıyor hisse. Ne yapacaksın ki yani? Zaten borsada eksi 2 falan açmış. Zaten fiyatlayacağını da fiyatlamış zaten. Eksi olarak açmış zaten. Bugünkü olaylarla da beraber gün içinde baktığın zaman BIST 100'e işte eksi 2,5, 2,5 civarına falan düştü. Fiyatlayacağını da fiyatladı. Artık bu saatten sonra satmanın, zararda da olsan satmanın mantığı var mı? Bana göre çok çok fazla yok tabii ki. Tabii ki satan satar. Yarın dönerse tekrar alırım diye. O da bir stratejidir ama bana sorarsanız satmanın çok fazla bir mantığını görmüyorum. Yani eksi açmış zaten borsa. Ha, çok bir kağıtta çok kârdasındır. İşte atıyorum zaten %20 falan kârdaysan bugün %15'e falan düştü direkt yani %5 falan ortalama bütün kağıtlar düştü. %5, %7 bütün kağıtlar düştü. Bakın Sasa'ya bak, biz 30 hissesi Sasa taban olmuş. Bakın %5 Bimaş, Migros müthiş şirketler eksi 5. Şimdi böyle durumda elinde zarar varsa zaten bekleyeceksin. DSTKV çok gitti artık. Burada mesela çok gidenleri satacağım. Binho da tavandı cuma herhalde. Bugün eksi 7. Katılev en sağlam Katılev durmuş. Bakın en sağlam Katılev durmuş. Zaten Aselsan'dan sonraki ikinci şirketimiz Gıpta da hala düşmüyor. Vallahi bravo Katılev. Katılev bu ortamda böyleyse muhtemelen Katılev dediğimiz yere gidecek. Bunu şuralarda da söylüyorduk. Dörtlerde de söylüyorduk. Bu muhtemelen 15-16 bölgesine gidecek. Ama 16'da sat bunu yani yeter. 16'ya gidecek. Yani orta vade gidecek. %50 prim demek o da. Orta vade bekleyenler taş gibi şirket. BIST 100'deki İkinci şirketimiz. Alış yerini zaten söyledik. Buralardan yani alınabilir yani. Buralardan al ama orta vade bekle yani. İyi para kazanmak istiyorsan sabırla bekle. Tabii ki işler, konjektör falan değişecek, güzelleşecek. Öyle sabırla beklemen lazım. Biraz sabır etmen lazım. Yani iyi iş, taş gibi şirket derseniz taş gibi şirkette orada. VIP grubumuzda yine güzel gidiyoruz. Bizle beraber yürümek istiyorsanız buradan yazabilirsiniz. Burada da güzel işler yapıyoruz tabii. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Orada da konuşuyoruz. En güzelini yapmaya çalışıyoruz. Tavanlarımızda bugün de dahil tavanımızı bu kötü ortamda da yakaladık. Düşenler bakın Hedef Girişim, DSTK ve Merit. Merit de çok güzel gitmişti. Cusan, Bin Bin, Metur, YGO baya baya düşmüş. Şimdi hafta sonu ne demiştik ya? Poltek demedik ya. P'li bir şirket dedik. Şu an telefonda yazıyor. Dur bakalım. Poltek. Poltek'i geçenlerde söyledik. M G O dedik. M R G O dedik. Martı G O dedik. Martı GO bugün çok güzel atak yapıyordu. Bakın. Çok güzel bence şirket. Bugün müthiş alım doğru saatlikte yukarı doğru gitti. Açılışla beraber aşağıdan çok güzel toplandı. Borsanın da biraz daha aşağı çakılmasıyla o da aşağı doğru da herhangi bir sorun yok. Ofisem dedik, derim dedik ama işte dediğim gibi cumartesi çektik videoyu. Bakın Ofisem'de yukarı gitmek istiyor ama çarpmışlar. Yine yukarı atak vermiş. Çok güzel. Derim. Şartlar, konjonktür iyi olursa bu şirket gene bence bugün kırmızı yandı ama muhtemelen yukarı olur. Demiştik. Yani Penta demiştik. PL dediğim şirket Penta. Penta da bakalım bugün ne yapmış? Açılışta yukarı doğru gitmiş. Sonra biraz çakılmış. Bu arada şöyle bakalım. Bitcoin tarafında Meme Coin demiştik. Kripto tarafında. Dolar bazlı grafiğine bakalım. Bakın müthiş. Ya bunu TL bazlıya buradan çevirebiliyor muyuz? TL bazına çeviremiyoruz. Çok iyi bilmiyorum açıkçası. Çok da takip etmiyorum ama bu şirkette de şirket diyorum yani niye kafam şirkete gidiyor. Tabii borsacı olunca kafa oraya gidiyor. Şimdi Bitcoin'deki altcoin'lerden, bu da küçük sermaye gibi düşünün. Bitcoin'le Ethereum büyük sermaye. Bu tarz şirketlerde hala şirket diyorum bu arada. Küçük sermaye gibi düşünün. Buraya bu şirketi şurada söylemiştim. Hala şirket diyorum ya utanmadan. Şu bölgede söyledim. 3 günde, 3-4 günde %100 yaptık. Sonra şu bölgeden satalım dedim. Yeter dedik. Ama sonrasında bakın şurada bir gün dedim. Olmadı. Buradan da eklenebilir dedim. Sonra şuradan gene eklenebilir dedim. Dünkü bakın Instagram'ımda.
Dedim mi? Ha, hikayelerde paylaşmışım. Gene şurada dün bir miktar daha küçük miktarda eklenebilir dedim. Neden eklenebilir dedim? Çünkü çok çok küçük paralarla, bakın burası daha riskli bir yer. Çok daha riskli bir yer. Paranız belki de çok küçük ihtimal de olsa sıfırlanabilir. Ama getirisi bir günde bile %50, bir günde bile %60, işte dediğim gibi 3 günde %100 getiriler olabilir. Bakın iyi niyetle bilgi paylaşıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Unutacağınız bir para. Atıyorum 5000 lira. 5000 lira ben atarım kenara. Sokağa da atsam bana çok koymaz. Bir de kişiye göre de değişiyor bu olay. Kimisine 1000 lira koyar, kimisine 50 bin lira koymaz gibi. Siz de 1000 lira koyarsa 500 lira at mesela gibi. Ama 50 bin lira koyarsa, 50 bin lira koymazsa, büyük bir param varsa böyle konulabilir. Bakın dediğim gibi yani para kazanmanız açısından coin tarafını da bence öğrenin, ufak tefek araştırın. Orada küçük küçük paralarla borsadan bir trade yaptın, atıyorum 5000 lira kazandın. Onu kazanmadın varsa salla, uzun vade çocuklarına olabilir. Ne bileyim birkaç sene sonrası için olabilir. Uzun vade bu tarafta düşünülebilir. Bence kesinlikle alın. Bu tarafı da öğrenin deriz. Yani derimi demiştik. Derimden sonra Ofisem demiştik. Ofisem'den sonra Seyitler Kimya demiştik dün. Seyitler Kimya. Bu şirket bakın bu sefer şirketi tutturduk. Seyitler Kimya ne demişiz? Muhtemelen yukarı gider dedik. Bu da muhtemelen yukarı gitmiş bugün. Çok çok güzel. Cemaş Döküm demiş miydik? Demiştik. Şuradaki bakın gap'i almıştı. Cemaş Döküm de muhtemelen yukarı gidecek. Bu şirkette gittiği zaman güzel gidiyor. Bakın şuradan bir başlamış. İkilerden şirket 11'lere gitmiş. Şimdi ne yapmış? Düzeltmesini yapmış. Buradaki gap'leri de aşağı almış. Buralardan mal toplanıyordu. Şuralardan. Ama bugün eksi yandı. Çok şey değil yani. Bugün çok bir analiz olmasa da olur ama bu şirket herhalde buralardan gidecek gibi gözüküyor. İHLAS kısada bizi üzüyor. İHLAS'a da bakalım. İHLAS maalesef 20 günlüğün altında kapattı. Bugün de tabii ki açtı ama bugün yani bir gün iki gün böyle olabilir ama sonra ben yine İhlas'ın yukarı döneceğini düşünüyorum. Bakalım Galatasaray'a bakalım. Galatasaray bu ne yapmış? 20 günlüğe çarpmış. Yukarı tepki vermiş. Yeşil kapatmış. Vallahi güzel. Fener'e bakalım. Fener de yeşil kapatmış. Güzel. Trabzonspor ne durumda? Trabzonspor 20 günlükte trendin dip bölgesinde. Vallahi şuradan trend çektiğimiz zaman o da trendin dip noktasında. Bir de Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ta durum daha kötü. Umarız faydalı oluyoruzdur. Herkese tekrardan hayırlı akşamlar. Yarınlarımız daha güzel olur inşallah. Görüşürüz.